Pekala. İlk önce patates kızartması istiyorum. Anlaşıldı. Bu kolay. Süper. Ben de tabii ki pişireceğim. Her şeyden önce ihtiyacım olan şey patates olacak. Bu harika. Ve bu arada sebzeleri temizlemek için harika bir aletim var. Baksanıza. İşte bu, ellerinizi de lekelemeye gerek yok. Ve şimdi onu kesebilirim. Bunun için özel bir bıçağım var. Vay canına.
Okay.
Pekala, büyük annenin aletleri yok ama ben de bu görevle başa çıkabilirim. Kızarmış patatesi yemek zararlıdır. O yüzden torunum için sebzelerden tatlı bir şey hazırlayacağım. Havucu alıyoruz ve dikkatlice kesiyoruz. Ay, bu ne böyle? İşte bu gerçekten eğlence. Aa, Wednesday, yine ne yapıyorsun? Panik yok. Sadece patatesleri bildiğim gibi temizledim. Hızlı ve eğlenceli. Bu tehlikeli değil mi? Oh neyse. Dikkatlice yapmalısınız her şeyi ki parmaklarınızı incitmeyesiniz. Ah, ben de bu Enid'in aletini kullanacağım ve elmanın içine çıkaracağım. Harika. İşte ambalaj neredeyse hazır. Tadam! Çok güzel değil mi? İçine koyuyoruz. Bizim... Ay, bu ne böyle? Benim de patateslerin mükemmel olması için kesmem gerekiyor. Aa, Wednesday'in böyle korkunç aleti var. Her şeyi bitirdim ve bu arada parmaklarım yerinde. Yemeğime doğru rengi vermem gerekiyor. Birkaç siyah gül yaprağı eklersiniz. Ve sonra ise büyü yaparsınız. Patatesler siyah olacaklar. Ay, benim patatesim de tavada bir parti vermiş gibi görünüyor. Çünkü tüm her tarafı uçuyor. Aa, bebek için patates kızartmasından güzel bir gökkuşağı hazırlayacağım. Gerçekten çok güzel görünüyor değil mi? Çok parlak ve iştah açıcı. Ve kalp şeklinde bir sos kasem var ve oraya ketçap ekleyeceğim. Ay, çok güzel olmuş. Wednesday patateslerin kömür gibi görünüyor. Sizce öyle mi? O zaman ondan Dracula'nın siyah siyah kalesini inşa edeceğim. Bu korkunç derecede güzel olacak.
Ne kadar da hoşuma gidiyor.
Oh my.
Ah, çok orijinal bir şey. Teşekkürler. Ve işte kan kırmızısı ketçap geliyor. Bravo, bravo. Afiyet olsun. Vay canına. Bu gökkuşağıyla başlamak istiyorum. Bu çok güzel. Umarım tadı da güzeldir. Süper resmen. Çok hoşuma gitti. Dilimde rengarenk oldu. Çok eğlenceli. Pekala. Sırada ne var? Bu patates kızartması havuça benziyor. Evet, aynen öyle, havuçmuş. Fena değil büyük anne, teşekkürler. Ay tatlım benim. Vay canına. Bu ne böyle? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Patates kızartmasından bir kale resmen. İnanılmaz. Onu seve seve yiyeceğim. Bu çok havalı görünüyor. Ve çok lezzetli. Ketçapı çok iyi. Pekala, kazanan Wednesday. Nasıl ya? Aa, çok üzüldüm. Bu kez benim için burger hazırlayın lütfen. Tabii ki canım. Aa, tamamdır. Harika bir görev. Sıradan çörekler çok sıkıcı. O yüzden parlak siyahları alacağız. Ve ondan canavar yapacağız. Ve bu domates suyu o kadar kana benziyor ki içmesini isterim. Aman tanrım. Büyükanne, bu domates suyu. Pekala, onu böyle dökeceğim. Ve sonra ise birazcık kızartmam gerekecek. Burada bir pirzola var ve onu eritmeliyiz. Onun çabucak pişmesi için dinamite ihtiyacım olacak. Evet. Korkacaklarını biliyordum. İşte hadi bir şaka yapalım. Wednesday, bizi korkuttun ama. Kusura bakmayın ama köfteyi kızartmam gerekiyordu. Şimdi her şeyi üzerine koyuyoruz ve diş şeklinde peynir yapacağım.
Ve işte en sevdiğim acı biberim. Muhteşem kulaklar olacak. Tavuk pençeleri nerede? Teşekkürler. Pekala, burgerim hazır. Aman tanrım.
Yes.
Pekala, şimdi ben başlayacağım. Aa, teşekkürler kıyma için büyük anne.
Thank you.
Aa, nefret ederim kıymadan, berbat bir şey.
What? Cool.
Harika, teşekkürler. Aferin. Ama marshmallow tamamen farklı bir konu. Tam gereken. Onu bir mikrodalgaya koyacağız ve eriteceğiz. Ay, çok tatlı olacak ve kocaman olacak. Evet, işe yaradı. Oo, çok sıcakmış. Oy, aferin çocuğum. Çok teşekkür ederim büyük anne. Şimdi ise keskin bıçağımızı alacağız ve onu keseceğiz. Sonra ise lezzetli pembe Nutella'yı alacağım ve onu yavaşça dökeceğim. Ketçap yerini tutacak. Ve şimdi köfte yerine çok lezzetli çikolata olacak. Aa, ama onu kendim yemek istiyorum. Böyle marul yerine havalı jelibon olacak. Ah, ne kadar havalı bir burgerim oluyor. Ağzım sulandı. Nefis Skittles'a bayılırım. Aa, bir fikrim var. Böyle tatlı gözler ve kuyruk yaptım. Baksanıza, bu da kulaklar. Tek boynuzlu at oldu bende. Çok tatlı. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim. Ama Wednesday'de yine bir canavar var. Ama bense tatlı çöreklerden klasik burger yapacağım. Kıymayı alıyoruz. Pirzolamızı kızarttık. Şimdi ise mayonez geliyor. Onu bol bol ekleyelim. Harika oldu. Biraz marul ekleyelim ve tazecik domates. Kokusu mis, resmen delireceğim. Böyle koyuyoruz. Üzerine peynir. Ve %100 ketçap eklemeliyiz.
Böyle kapatıyoruz. Ve lezzetli kutumuza koyuyoruz. Hazır. Afiyet olsun çocuğum. Vay be, oley. Aa, bu ne? Canavar resmen. Isırmıyor değil mi? Hayır, o kadar korkunç bir şey yemek istemiyorum. Ama Enid'den bu tatlı burger çok güzel görünüyor. Onu seve seve yiyeceğim. Ha? Aa, evet, çok tatlı. Pekala. Bakalım büyük annem ne yapmış. Gerçekten tam istediğim bir şey. Ve müthiş oldu. Büyük anne kazanıyor. Evet. Teşekkürler. Ve bu kez benim için lütfen bir milkshake yapın. Yapılacaktır. Hazır. Tam doğru yere geldin. Bakalım süt ve dondurma için bir alete ihtiyacım olacak. İçinde her şeyi karıştıracağım. Ben gerçekten bayılırım Baskin Robbins dondurmasına. Ah, nerede kaşığım? İşte burada. Aa, ne oluyor bu? Ay. Olamaz. Of ya. Saç içinde oldu bu dondurma. Ama neyse bunu kimse görmedi. O yüzden böyle atalım. Pekala kapatalım ve iyice karıştıralım. Harika. Şimdi birazcık süsleyelim bardağımızı. Rengarenk pasta süsü tam gereken. Ama bardağa nasıl yapışacak? Sanırım bir fikrim var.
Okay.
Harika. Baksanıza yapıştı. Planım çalışıyor. Şimdi kokteylimizi döküyoruz ve sonra ise bu lezzetli şekerler. Onları yeme, iş için kullan. Aynen öyle. Haklısın. Kokteylimizin içine döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ve şimdi süt rengarenk oldu bu şekerlerden. Lezzetli krema. O da çok iyi. Onlara bayılırım. Şimdi üzerinden krema ekleyeceğim. Ve tabii ki kulaklar. O jelibondan olacak. Ağız. Bir pipet ekliyoruz ve hazır. Teşekkürler büyük anne. Sen bitirdin mi? Ay tabii ya. Kokteylimi unutmuşum. Tamam, acilen süt ve çikolatalı dondurmayı karıştırmam gerekiyor. Biliyor musunuz? Aslında çikolata fazla olamaz. O yüzden çikolata ekleyeceğim. Pekala, her şey hazır. Şimdi karıştırabiliriz.
Ay, çok zor bir iş. Zavallı büyükanne. Dur büyükanne bekle, senin için bir karıştırıcım var. Bununla çok daha kolay olacak. Ay, teşekkürler canım. Her şeyi oraya dökmemiz gerekiyor. Ve açıyoruz. Vay be. Ay, ne kadar da hızlı çalışıyor.
Cool.
Sanırım hazır. Bardağımıza döküyoruz. Krema nerede? Enid versene. Oh, hayır, aç gözlü olma. Bak orada ne var? Ha, kandırdım. Pekala, süslüyoruz. Ve üzerine çikolata rendeliyoruz. Böyle parçacıklar oldu. Pipet ekledik ve hazır. Pekala. Ben de yeşil fıstıklı dondurmayı tercih ederim. Baksanıza ne kadar parlak bir rengi var. Bu blender'e ihtiyacım olmayacak. Çünkü benim kendime ait olanım var. Tabii ki o daha havalı. Nasıl da güzel dönüyor. Müthiş. Her şeyi karıştırdık ve şimdi kafatası şeklinde bardağımızı alıyoruz. Ve oraya çilekli şurup ekliyoruz. Her şeyi bardağımıza döküyoruz. Ve hadi krema getir. Ay, çok gıdıklanıyorum. <laughs> Yapamıyorum. Çok komik. Teşekkürler Aferin sana. Pekala, şimdi kremayı ekliyoruz. Biraz parlak gıda boyası. Ve birkaç tane jelibon göz. Mükemmel. Ağız ekleyeceğiz ve kulaklar. Sunabiliriz artık. Afiyet olsun çocuğum. Vay be. Ay, bu çok komik bir canavar. Tadına bakalım. Çok iyi aslında. Hoşuma gitti. Aa, krema da lezzetli. Bu jelibon göz de çok iyi. Onlara bayılırım. Çok teşekkür ederim Wednesday. Aa, bu tek boynuzlu atı kesinlikle Enid yapmış. Kreması çok lezzetli. Kokteylin kendisi de çok iyi. Dur bir dakika, bu ne?
Ay, iğrenç. Burada saç var. Aa, berbat oldu. Böyle bir kokteyl içemem. Aa, sonunda çikolatalı kokteyl kaldı. Leziz olmuş büyük anne. Kim kazanacak? Ve bu büyük anne oldu. Ben mi? Duydunuz mu? Ben kazandım. Merhaba Bayan Monica. Grace, neden elinde eldiven var? Okuldayız, sokakta değiliz. Pasta mı geçirmeye karar verdin? Uf ya. Bir dakika. Bu ne böyle? Coğrafya dersi için bir yer küresi. Cidden mi? Burada ne var böyle? Yine pasta mı? Grace, sabrımı deneme. Ya diğer öğrenciler nerede anlamıyorum. Yine de geçeceğim pastayla işe yarayacak. Grace, cidden mi? Hadi defol git buradan. Ne? Kocaman bir sakız mı? Bu gerçekten fazla artık. Evet, işe yaradı, dikkatini dağıttım. Yakaladım. Pekala, Grace yine pastayla mı geldi? Aa, hayır, sınıfa giremeyecek. Al bakalım genç bayan. Aa, üzerime büyük bir huba buba uçuyor. Ve kesinlikle tam isabet. Grace, eğer yine pastayı getirdiysen o zaman ebeveynlerini çağıracağım. Hadi bakalım. Bir şey yok. Tamam, ders kitapları. Görünüşe göre 10. kez beni anladın. Gidebilirsin sınıfa, ders yakında başlıyor. Evet, işe yaradı. Onu kandırdım ve pastayı geçirdim. Tamamdır, şimdi her şeyi anlatacağım ve göstereceğim. Nereye saklayacağımı bildiniz mi? Bir pasta getirmek çok az. Ben kocaman bir pasta geçirdim. Nerede sakladım mı? Benim çantam pasta, biliyor musunuz? Ne? Cidden mi? Pasta mı geçirdin? Vay canına. Gerçekten birkaç deneme başarısız oldu. Ama yine de öğretmeni kandırmayı başardım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Lili sen de ye. Ah, evet, çok lezzetli. Bana da versene lütfen. Tabii ki, al şunu. Nefis. Grace çok lezzetli olmuş. İşe yaradığı için mutluyum. Biliyorum, teşekkürler.
M&M's çok lezzetli olmalı. Hey, dur bakalım. Sınıfa tatlılarla geçemezsin. Herhangi bir yemekte yasak. Her şeyi çöpe atabilirsin. Ah, hayır hayır, bu M&M's. Vermeyeceğim. Grace, inat etme. Aa! Olamaz. Bu benim M&M'sim ama. Bu çok acımasız Bayan Monica. Kuralları çiğneyemezsin. Aa, Quentin, ne kadar güzel bir kıyafetin var. Merhaba canım. Dur bir dakika. Bekle, neden bu kadar garip şapkan var? Ne, gazoz mu geçirmek istiyordun? Nasıl yapabildin bunu? Bir şey duymak istemiyorum. Hadi derse git. Seni tahtaya ilk çağıracağım. Ah, tamam, sırada kim var? İyi günler Bayan Monica. Dur bir dakika. Önce seni yiyecek için kontrol edeceğim. İşte burada bakabilirsiniz çantam. Ay, bu benim değil. Aynen öyle. <laughs> Bunu müdürün ofisinde anlatacaksın. Her şeyi alıyorum. El koyuyorum tatlılara. Şimdi sınıfa geçebilirsin. Çok fazla işaret asmışım. Hiçbir şey de umursamıyorlar. Tamamdır, mükemmel. Herkes gitti. Şimdi bu tatlıları yiyebilirim. Tek başıma. Hayatımın en iyi günü. Burada çok sevdiğim şekerler var. Çikolata içinde yüzmek daha iyi ne olabilir ki? Bayan Monica, hey! Bu tatlılarımızı alma şansımız. Hadi kızlar. Mükemmel. Sessiz olun. Uyanmaması gerekiyor. Bende çok sakız var. Paylaşacağım arkadaşlarımla. Bayan Monica burada. Bayan Monica, geçebilir miyim? Ancak incelemeden sonra. Tatlılarımı geçiriyorsun, itiraf et. Ceplerinde bir şeyler var, biliyorum. Şimdi her şeyi alacağım. Hı hı. Şimdi geçebilirsin. Ama çikolatalarım. Bayan Monica kesinlikle her şeyi alacak. Tabii ya. Harika bir fikrim var. Renkli hubba bubalardan böyle tırnak yapabilirim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir dakika. Kontrol edeceğim. Tüm ceplerine bakacağız.
Ağzını aç. Boşmuş. Burası da boş. Evet, görünüşe göre temiz. Gidebilirsin. Dur bir dakika. Tırnaklarına ne oldu Lily? Ah, hiçbir şey. Yeni manikür işte. Ah, öyle mi? Bende de var, baksana. Tamam, neyse, sınıfa geç, yakında başlayacağız. Evet, işe yaradı. Grace, baksana yeni manikürüm nasıl olmuş? Çok güzel. Bu sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bu tırnaklar sakızdan yapılmış ve Bayan Monica fark etmedi bile. Nefis. Gözlerime inanamıyorum. Grace, iyi misin? İnanmıyorum. <laughs> Ne komik bir video. Quentin'e göstermem gerekecek. <laughs> Gülmekten öleceğim. <laughs> Bayılıyorum bu kanala. Oo, Bayan Monica. Sınıfın yanında. Demek çikolatayla geçemeyeceğim. Ama neyse, bir fikrim var. Çikolatayı telefon kılığına sokacağım. Sadece çıkartmaları telefon şeklinde böyle yazdırmanız gerekiyor. Ve işte sardık. Bence dahice. Hadi deneyelim. Gerçek telefonu buraya saklayalım ve çikolatalıyla gideceğiz. Sanki konuşuyormuşum gibi. Evet anne, okuldayım. Ah, merhaba Bayan Monica. Annemle konuşuyorum. Ah, öyle mi? Tamam, geç bakalım, ders yakında başlayacak. Evet, yuttu. Bu ses de nereden geldi? Jamie, iki tane telefonun var mı? Sanırım beni kandırıyorsun. Oo, evet, iki telefonum var. Ne var ki burada? Biri eski, birisi de yeni. Ve iki tane annen mi var senin? Her şey anlaşıldı. Biliyorum. Bir telefonlardan biri çikolatalı. Ama sanırım yanılmışım. Oo, bunu alacağım. Durun, bu da benim ama. Görüşürüz Bayan Monica. Ah, yemeği unutmuşum. Şimdi burada yiyeceğim. Oh, orada ne var? Sınıfın yanında neler oluyor? Çikolatayla geçemezsin. Grace. Tamam, içeri gir. Lily. Patlamış mısırla geçemezsin. Quentin, sınıfa mı gidiyorsun, yemek odasına mı? O yemek odasına. Aa, kantine gideceğim. Hayır, tabii ki her şeyi kitabın içinde saklayacağım. Sonunda matematik kitabına ihtiyacım olacak. Pekala, hadi bakalım. Ah, ben kontrol edelim.
Aa, Lily, bunu bana versene. Bir şey görmüyorum. Böyle gözlükle daha akıllı görüneceğim. Bir dakika Quentin. Sen ve matematik ders kitabı mı? Çok ilginç. Oo, yani aslında öğrenmek istedim biraz. Ha, tamam, derste bakacağız. Teşekkürler Bayan Monica. Oley! Fark etmedi ve geçirdim. Şimdi ise yiyebilirim sonunda. Nefis. Çok acıktım. Bununla başlayacağım. Ben de istiyorum. Ulan ne kadar lezzetli. Vay canına Quentin. Sen bir efsanesin. Korkunç Bayan Monica'nın önünden yiyecek geçirebildin. Çok teşekkürler. Yo, tamamdır, afiyet olsun. Dolabımda her zaman en sevdiğim Fanta'dan var. Ona bayılırım resmen. Ama sınıfa onunla geçemem. Ah Lili canım benim, zeki kız geç. Ah, en sevdiğim. Aa, tamamdır, ciddi olmalıyım. Aa, Grace merhaba. Burada kimya okumaya başladım. Çok ilgileniyorum. Biliyor musun bu test tüpünü başka bir maddeyle karıştırdığımda ne olacağını biliyor musun? Biliyor musun ne var? Harika bir fikir buldum. Aa, ben mi verdim o fikri? Evet, ona ihtiyacım olacak. Aa, ama ben deney yapmak istiyordum. Pekala. Şimdi tüm bu kimyasal malzemelerden kurtulmam gerekiyor. <laughs> Berbat bir şey. En önemlisi temizlikçi kadının bunu ben yaptığımı öğrenmemesi. Neyse, şimdi ise Fanta'yı böyle tüplere dökeceğim. Bayan Monica bunun normal soda ve gazoz olduğunu anlamayacak asla. Günaydın Bayan Monica. Grace, sen de mi kimyaya kapıldın? Vay be, etkileyici. Aferin sana. Teşekkürler. Aa, sınıfa gidebilir miyim? Bekle bekle, sana bir şeyler göstermem gerekecek. Baksana, otur. Sen şok olacaksın ama ben de kimyaya bayılıyorum. Ama kendim fizik öğretmenim olsam bile. Hadi birlikte maddelerimizi karıştıralım. Baksana. Böyle döküyoruz. Bir şeyler eksik. Grace, test tüplerini paylaşır mısın? Turuncu olanı. Ah, hayır Bayan Monica, yapmayın. Ve son dokunuş ve son malzeme. Çok garip bir şey, anlamıyorum. Aa!
Böyle bir şey olmamalıydı. Ah, yüzüm bu kömür içinde. Ah, sanırım bu deney iyi olmadı ama neyse, aslında bunların hepsi Fanta'ydı. Güle güle.